Eyvah, kırıldı.
Merhaba, ben Okan. Benim kalemi gördünüz mü? Ben kendimi inşa ettim. Hı hı. Bu arada ben bu şehrin en iyi tamircisiyim. Ah, sanırım bir müşteri geldi. Hadi gidip bakayım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. İşte burası benim güzel tamirhanem. Evet. Bakalım McQueen'in nesi varmış. Hmm, takımlarda pek bir sorun gözükmüyor.
Ha, her şey bugün yeni bir yağ sürmemle başladı. Selam McQueen, ne haber? Merhaba Mater. Bugün yeni bir yağ sürdüm. Bak, takımlarım nasıl da çalışıyor. Hmm, bilmiyorum. Bilemiyorum. Biraz garip gözüküyor. Ha, hiçbir şeyden anladığın yok. Bak bakalım nasıl gazlıyorum. Nasıl? Beğendin mi? Evet, ama lastiklerinden çok garip bir ses geliyor. Ha, sana öyle gelmiştir. McQueen, ne oldu? Ah, takımlarım kilitlendi. Böyle olacağını biliyordum zaten. Neyse, dur sana yardım edeyim. Ah, takımlarımın nesi var böyle? Endişelenme. Benim bildiğim çok iyi bir tamirci var. Seni oraya götüreceğim. Hadi götür beni. Sıkı tutun McQueen.
Anlaşıldı. Şimdi hallederiz. Önce şu eski yağı temizlemeliyiz.
Takımları açalım bakalım. Evet. Çok az kaldı.
Oy, bitti sanırım.
Ah, iğrenç. Nereden buldum bu yağı? Ah, çok iğrenç. Ah, çok kötü. Şimdi seni yağlayacağım.
Bu iyi benzinle depolarınızı fullemeyi unutmayın.
Evet, bu çok doğru. Herkes benzinliğe.
Ben birim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sıradaki. Huhu, teşekkürler. Yine bekleriz. Yardımların için çok teşekkürler Okan. Yaşasın. Yine eskisi gibi gazlayabilirim.
Yine bekleriz. Ve siz çocuklar eğer yakınlardaysanız gelin sizin de deponuzu fullleyelim. Hoşça kalın.